Selamun aleyküm. Yine jailbreak'teyiz. Korumalar burada. Korumalar burada. Şimdi başlıyoruz. C dört veriyorum. Süreli göm veriyorum. Korumalar yerlerinizi alın. Siz nereye gideceğinizi biliyorsunuz hani. Hani sen biliyorsun hani. Yani biliyorsun değil mi kanka? Nereye gideceğini biliyorsun. E gitsene. Ben varken bir satamazlar. Vay ah ah. Ne yapar lan? Ha. Oğlum kaçtılar mı? Kaçmışlar. Ben bir R R atalım öyle başlayayım ya. Tamam, R R attık. Korumalar e, yerlerinizi alın. Testerecici. Yerlerinizi alın korumalar. C dört süreli göm. Ee, kaç gündür video çekemiyordum. Bir video çekmek aklımıza geldi sonunda. on saniye K Z hadi. K Z'ye gidin. Gömülmeyen infaz. Şimdi o kim sörfe gidiyor? O kim isyan yapıyor? Koruma bak. O kadar iddia ettim beni kimse yenemez falan filan. İsyan yemeyelim ha. Tamam. Bir dakika. Sen gömüldün mü? He? Bir dakika, gömülmemişsin. Tamam, bu gömülmemiş. Koruma siz gidin kaçakları halledin. Oğlum bir kişi mi geldi lan K Z'ye? Bu kim? Botrips. Helal lan sana kanka. Aa, koruma öldü lan. Bir dakika, koruma nerede öldün? Geliyor. Sörf mü? Koruma üç deyince giriyoruz. bir, iki, üç. Allahu Ekber. O nerede lan? Nereye girdi o? Sen bir öl. Aa, aa, dur öleceğim. Sen bir geber. Bana öyle bıçak sallayamazsın. Koruma vur şunları A F K'ları. Tamam. Bak adam isyan yapmadı kazandı. Gördünüz mü? Adam isyan yapmadı kazandı. Kaldırıyorum. Gel bak adam paşa paşa yüz... Bir dakika, yüz migi çok lan. elli migisini alacak abi. Adam paşa paşa elli migisini alacak. L R'sini de atacak. Belki koruma olacak değil mi? At L R'ni kor... Ay ne kim mi attı lan? Ben mi attı? Vay dur bir dakika sana bir migini vereyim de. Neredesin sen? Bot Rips tamam verdim. Gel bakayım şimdi. Hop. Ölmedi. Öleceksin mi? Yiyeceksin mi artık? Kim sıkıyor lan bana? Chat bu sana gelsin chat.
Tamam. Şimdi geç. Yerine geç, sen yerini biliyorsun hani kanka. Sen yerini biliyorsun. Tamam lan sen hadi burada dur, ben de şurada durayım. C dört. Süreli göm. Beyler on saniye lazere geçiyorsunuz. İsyan yapanı öldürüyoruz. Tamam o, o tamam. Çok güzel. Herkes lazere geçti. Sen gömülmeyen infaz. Gömülmeyen infaz. Koruma vur yapar şeyleri. Yapamayanları vurma. A F K'ları vur. Bir de lazerde olmayanları vur. Şimdi. Ne haber? Tamam hadi geç yap, sana aferin hadi. Geç yap sen. Lazeri yap. Lazeri yap lazeri. Gömülü mü o lan? Tamam sen de yap lazeri. Bu gömülü sanırım. Tamam. C dört. Kaldırıyorum, koruma, kaçak yok değil mi ya? Venom Rev. Tamam hadi lan Rev'liyim bir dakika. Nerede Simple? Geç hadi lazeri geç. Lazer lazer. Koş. Başka yöne, yöne, yöne giderse vururum. Koruma, onu niye vurdun? Antiyerleri niye? O ne lan? Koruma. Ha. Koruma. Şşt, lazerde birisinin silahı var. Koruma. Bir dakika ben onu halledeceğim dur. Ya <laughs> Ramazan ne yapıyorsun lan? Dur A K'yi çektim. Aşağı indim. Şunu. Of. Tamam Simple'lara gidiyorum bir dakika. Şu Simple bir de anti-erdem. Tamam. Bu ikisi gelsin. Bunlar süttü, ben gördüm. Sen yoktun lan Ender. Yalan atma. Yemin et. Bak ben görmedim de. Tamam gel hadi geç. Koş. Tamam yap lazeri. Sen de yap. Bir dakika bot rips. Garibim gömülmüş ya. Heh, yap. Koş yap. Bana bakma bak vuracağım ha. Hızlı yap. Süreli göm on saniye. on saniye verdim. Yap lazeri. Alo. Vuracağım. Tamam. Bir dakika. Hop. Koruma şu kalkanlıyı vursana ya. Çok sinir oldum.
Tamam gidin yanına vurun. Bir dakika ben ona bir bakayım. Benim canım azdı, o yüzden öldürdü beni. Gidin vurun yanına. Tamam öldür onu. Heh, tamam çok güzel. Ölü gardiyanları evle tamam. Şimdi geldim beyler. Komutçumuz geri döndü. Öyle isyan attık misyan attık sanmayın. Şimdi. Bu kim lan? Oğlum korktum lan bir anda belirdin önümde. Kaldır tamam geç. Geç şuraya geç. Andırı getir geri. Andırı getir koruma. Arkaya geç arkaya. Vuracağım. Tamam. Andırı getir koruma. Alo. Oğlum ne oluyor? Tamam neyse o. Tam çabuk gel. Tam çabuk geç. Tam yap lazeri tekrar. Aferin. Geç arka tele. O silah at. Ya oğlum vurup durmayın şu adamı ya. Tam silah aldı artık. E, af yok, silah almayacaktım. Geç. İki saattir arkaya geç diyoruz. Gel. İki saattir bir şey anlatmaya çalışıyorsun. Tamam gel. Hadi M G'ni de vereyim sana. Bak adam kazandı. Gördünüz mü? Adam rahat durdu. Donda kaldı. Gömüldü. Dediklerimi yaptı. Anti yerden. Heh. Ben at verin. Bak ben at kazanırsan iki yüz. iki yüz M G. Tamam mı? Kazanırsan iki yüz M G. Üstüne de korumalarla L'leri atacaksın. Kazanırsan koruması. Hadi. Adam kabul etti. Şimdi gel bakayım. Kabul etmeyecektin koçum. Öyle kolay değil beni yenmek. A Şöyle. Gel bakayım lan. Beyler rez alın. <laughs> Evet, diğer el bir god alalım. God'lu el oynatalım. Şimdi Storm e, M P beşe girsin. Diğeri de Surf'e gitsin.
Tamam, C dört. Gittiniz mi beyler? Gitmişler, okey. on saniye kafese geç. Geç. E, gömülmeyenler infazı. O kim? O kim? Bak vuracağım oğlum bak. Kafese geçiyorsun diye vurmadım seni. Tamam, gömülmeyenler infaz. Burada on bin kişi var. Okey. Tamam, koruma. Kaçak yapanlar. O kim? Gömülmeyeni vuracağım dedim. Şu kim? Bunu da vur. Şunu da vur. Af yok beyler. Bende af yok. Ben diktatörüm abicim. Ben Adolf Hitler'im, anladınız mı? Sörfe bir girelim bakalım. Vatan haini var mıymış? Yokmuş, tamam. Ee, C dört. Kaldırdım beyler. Arka tele. O kim lan? Flash gibi uçtu. İç içten çık. Onu bırak. Şuraya at. Şuraya at onu. Vurdum bir. Bak bir de korumaya... Ulan oğlum ya. Arkadan çıkma ya. Allah Allah. Tamam. Arka tele yapış, yapışmayanı vuracağım. Koruma, yapıştır şunları. Tamam, okey. C dördün koruma, bir daha ben demeden vurursan T. Tamam gel. Master. Master kanka gel bir gel bir. Lan ben kimi revledim yanlışlıkla? Adolf'u revledim. Tamam. Kanka özür dilerim bak koruma yüzünden. Gel bir sarılalım seni. Tamam. Şimdi C dördünüzü verdim. Atan infaz. Tamam. Bakıyorum aynı hizadalar. Okey tamam. Korumak sıkma sıkma. Donları yok.
Sakat mısın oğlum? Bak adam önde, iyicene bak. Arkasına geç bak.
Adam öndeymiş, bir dakika bakayım. Yo önde değil oğlum. Tamam önde hadi. Tamam önde. Ee, domboz infaz boz, her şeyi boz. Aynı anda atın. Anti erdem at. Tamam sen de at <laughs> Yasu. Bu ne oğlum? Bir bana bak. Bu ne? Bir bana bak, bir de kendine bak. Bu ne oğlum? At oğlum hadi. Yere bakarak atacaksın ha, bak böyle.
Bakalım, dur dur koruma vurma ya, belki şey önde, anti Erdem önde, Allah Allah. Dur bir bakayım. Dur bir. Oğlum anti Erdem Erdem önde işte, Allah Allah. Değil mi kanka? C dört kaldır, tamam. Tamam Yaso bak sana bir teklifim var bak. Ben ne? Ne oluyor oğlum? Şimdi beyler e, ufak bir aksilik yaşandı. Videoya devam ediyoruz. Kusura... O ne lan? Tamam kusura bakmayın. Usak... Çok büyük bir aksilik yaşandı. İsyan oluyor çünkü. İsyan oluyor. Helal. İsyan attın ya, sana madalya verilecek değil mi? Herkes <laughs> alkışlayacak seni değil mi? Ramazan. Korumalar şey ya. Süs yani. Satıyorlar abi. Çok güzel. Ramazan da öldü. İsyan tamam. Evet şimdi kafese geçiriyoruz. Uzatmadan kafes. beş saniye kafes zaten video kaç dakika oldu. Kaçanlar infaz, gömülmeyen de infaz. Tamam. Siz iki saattir niye geçmiyorsunuz? Red Bull var, çift zıplama var oğlum. Normal yürüyerek bile geçersin oraya bak. O kim ya? Vur şunu ya. Anan! Kim lan o? Vurma vurma abi. Abi! Tam bu elgot.
Gel bot kardeş. Şimdi size fantazi oyunlarımdan birini oynatacağım abi. Size fantazi oyunlarımdan birisini. Bir dakika. Bir dakika. Şu kodtu değil mi? Aynen. Tüm silahlar. Tamam. Freezeledik değil mi? Şimdi hukumuz da var. Tamam, getirdik adamları. Çok güzel. Şimdi beyler oyunumuz şey P U B G. Normal P U B G. Bir dakika. Tamam, getirmeyi başardım. Şimdi beyler ortalıkta rastgele silahlar var. Onları alarak hayatta kalmaya çalışacaksınız. Şöyle atıyorum ben. Şöyle pistollerimiz var. Tamam. Sonra bir dakika şu kutu şuraya koyayım. Koruma, dağıt silahları, dağıt dağıt dağıt. Bir dakika. Amex, Atre, V A, Pon, Venom, iki yüz. Tamam, silah sıkıntısı yok beyler. Onun, onda emin olabilirsiniz. Her yerde silah var yani. Şu hatta suyun içine bile silah atıp atayım bir dakika, tamam. Suyun içine bile silah attım. Tamamdır. Şimdi başlıyoruz. Please. Bir F F'i açayım ondan sonra. Çatışma. Hmm. F F açtım, tamam. Tamam beyler, silahlar alındı. F F. Açtım beyler. F F açtım. Tamam. Yani normal P U B G arkadaşlar. Beyler M iki yüz kırk dokuz atıyorum. Ya zaten herkese Uno, Uno modu varmış ya. Tamam beyler, şimdi kısıtlama getiriyorum. Çok güzel bir yerde oynayacaksınız. Sınıftan çıkan infaz P U B G. Koruma, sınıftan çıkanı vurun.
Tamam, kim kaldı? Getir. Helal kanka. Fearless. Tam atları bak, benle at. Tamam mı? Benle at bak. Benle at sana bin migi lan, bin migi, tamam mı? Bin. Bin migi. Bin migi. Benle at. Beni yenersen bin migi veriyorum. Oğlum bin migiye rağmen benle bile atmadı lan. Bu arada ilk benle atman lazımdı. Şimdi korumayı yendikten sonra benle atarsam bin migi yok. Fearless alıyor mu? Fearless aldı. Tamam hadi at lan benle. Fearless'i aldım. Hadi. Korumanın intikamını alacağım. Hadi. Sen ve ben. Teke tek. At. Helal. Gel bakayım. Beyler yine rez alın. Yine rez alın. Tamam bu bir. Rez alın beyler. Tamam. Bir global doğuyor arkadaşlar. <laughs> Tamam, şey, Fearless iki. Tamam, hoş geldin kanka. Ee, son elimizi oynatıp bırakalım. Son elimizde C dört süreli göm. İsyan yemezsek çok güzel bir oyun oynatmayı düşünüyorum. Kapıyı açtım. Ee, herkes gazi. Klasik bir oyundur arkadaşlar. Gömülmeyen infaz kazıdır. Şimdi o bir kill çeksin. Şu silah odasına gelen bir... Ah! Alkışlıyorum. Tebrikler. Bravo. Beyler korumayı alkışlayın. Korumayı alkışlayın. Tamam eyvallah. Korumalara altın madalya takıyoruz. Hadi oğlum şu korumayı doldurun da bitsin ya.
Beyler sırta gelin, sırtta eğlence var.
Sörfte eğlence varmış beyler, gidin. Kanka harbiden sörfte eğlence var ya.
Ellemeyin beni.
Aha tamam, revlendik, çok güzel. Şimdi kimse K Z'ye gitmiş mi? Tamam gitmiş. Aha! Ya koruma! Koruma! Koruma koruma. Helal be koruma. Yine alkışlıyorum seni. Yine altın madalya veriyorum. Evet. Arkadaşlar bir videonun daha sonuna geldik. Bu kadar yeter daha. Bizim de işimiz gücümüz var yani. Değil mi kanka? Artık hep koruma olamayacağım. Komutçu da olamayacağım. İşimiz gücümüz var yani. Hadi bu videoyu izleyin, bir like atın. Kanala da abone olun bir zahmet. Hadi eyvallah benden.